Başkanım, öncelikle ilk defa sizinle röportaj yapıyoruz. Zafer Partisi Yalova İl Başkanı olarak. Bir il başkanı olarak basına ve Yalova'ya bir müracaatta bulunmak ister misiniz öncelikle?
Evet, hoş geldiniz önce. Teşekkür ediyorum. 17 Kasım'da ilk teşkil kongremizi yaptık. Sağ olsun delegelerin büyük çoğunluğunun oyunu alarak şu anda il başkanı, Zafer Partisi'nin temsilcisi benim şu anda Yalova'da. Tabii ben Zafer Partisi'nin ta kuruluştan itibaren varım. Çiftlik İlçe kurucu ilçe başkanı olarak katıldım. 3 yıldan beri bütün faaliyetlerde, bütün Ümit Hocam'ın verdiği talimat her şeyde hiçbir olayların içindeydim. Şimdi artık il başkanı olarak tabii hayallerim vardı, bir düzensizlikler vardı. Biz şu anda büyüyen bir trendiz. Sağ olsun Ümit Özdağ Genel Başkanımız son derece yetenekli, bilgi sahibi, her şeyden önce hocam diyorum, akademisyen, yani bizleri doğru yolu gösteren tek muhalefet partisi şu anda Zafer Partisi. Biz de artık il başkanı olarak da bu Altınova'dan Armutlu'ya kadar bütün ilçelerimizde inşallah tam teşkilatlarımızı daha iyi bir şekilde kurup, daha iyi bir şekilde halkımıza, milletimizi aydınlatmaya, sokak sokak gezerek, çalmadık kapı bırakmadan faaliyetlerimiz devam edecek, sürecektir yani bununla ilgili.
Biliyoruz ki Zafer Partisi Yalova İl Başkanlığı seçimleri çok böyle bir gergin bir ortamda geçti. Hani Zafer Partisi'nin iki yere bölündüğü gibi söylemler geziyor hala basında. Şu an ne durumda Yalova Zafer Partisi olarak il başkanlığı? Çünkü seçimden önce neredeyse 160'a kadar istifalar olduğu belirtiliyordu. Şu an durum ne yerde? Hani Zafer Partisi'ne katılanlar var mı sizin başkanlığınız altında? Yani politikanız nedir şu an Yalova için?
Evet, yani biz Zafer Partililer tabii ki bu seçim adaylık süreçlerinde aday herkes tüzüğümüzün verdiği gereği herkes aday olabilir. Ben de böyle çıktım yol arkadaşlarımla. Tabii biz farklı da düşündüm. Yani dedim hani bir birleşme olabilir, tek listede çıkılabilir. Yani bu konuda arkadaşlar uzlaşamadık. Ben de tabii onlar hepimiz Zafer Partiliyiz. Sonuç itibariyle hiçbirimiz dağılmıyoruz. Dağılmadan yürüyeceğiz. O arkadaşlarımız da bizlerle beraberler. Çünkü biz bir AK Partili vesaire bir kongre yapmadık. Yani Zafer için delegede kimin yönetmesi gerektiğini delege karar verdi. O süreçte bir sıkıntı yok yani şu anda genel anlamda.
Yani Yalova için il başkanı olarak hani üyelerin olunması adına bir strateji politikanız var mı?
Evet, şu an onu söyleyeyim, sorunuzu atlamış oldum. Bizim şimdi o dediğiniz gibi süreçte 160'a yakın bir istifalar olmuştu. Fakat bu kongre aşamasında yaklaşık 330'lardan 350'lerden 575-580'lere kadar bir 200'e yakın bir katılım oldu. Ve şu anda o katılımlar süratli bir şekilde devam ediyor. Özellikle partimizin genel politikaları şu anda %7'ler civarında Türkiye ortalaması ve daha iyiye, daha ileriye şu anda süratli bir şekilde yürüyoruz, gidiyoruz.
Bildiğimiz kadarıyla 8 Aralık'ta Zafer Partisi'nin Ankara'da ikinci büyük olan kongresi yapıldı ve siz de il başkanı olarak oraya ilk defa katılım sağladınız. Nasıldı, nasıl karşıladılar buradaki kongre sonuçlarını, nasıl orada karşılandı? Ümit Özdağ ile bir ikili görüşmeniz oldu mu? Sonuç nedir?
Evet, muhteşem bir şekilde oldu kongremiz. Salona sığmadık. Zaten o salon kapasitesini 7 misli Türkiye'nin her yerinden. Biliyorsunuz biz de buradan otobüsümüzü kaldırdık. Özel araçlarla katılanlar da oldu. Ben otobüsün başında tamamen full bir şekilde, hiç zorluk çekmeden ben de katıldım. Bir Ümit Hoca'yla tabii özel bir görüşmemiz olmadı kongre sonrası itibariyle. Daha yeni çünkü kongremiz geçen pazar günü gerçekleşti. Bir sıkıntı yok yani ve büyüdüğünü zaten orada gördük. Yani bütün basında da yansımaları sizler de görmüşsünüzdür. Ve daha iyi olacak. Bir dahaki dönemlerde inşallah bir iktidar partisi olacağız inşallah.
Bir de bir konu var da herkes muhtemelen dikkat etmiştir bunu. 8 Aralık aynı zamanda bu dış politikada da Suriyelilerin Suriye'deki olan olaylar ve Suriyelilerin Türkiye'yi terk etmesi, kendi devletlerine dönmeleri aynı kongreyle aynı güne denk geldi. Bu aslında hani bir defada biliyorsunuz ki Zafer Partisi'nin siyasetinin ana çizgilerinden biri de mültecilerin ülkelerine gönderilmesi konusuydu. Kongreyle aynı ana denk gelmesi bir tesadüf müydü? Muhtemelen tesadüf de. Hani bu kongrede nasıl karşılandı?
Evet, evet. Evet, yani bu tesadüf oldu ama güzel oldu. Yani tesadüf denk gelmesi. Çünkü kongre tarihimiz daha önceden belirlenmişti. Bilemem tabii Genel Başkanım Ümit Hocam özellikle bu tarihi belki çünkü ileri görüşlü, özellikle BOP projesi, Orta Doğu projesini çok iyi bilen, çok iyi bir yorumlayan ve öngörüsü olan bir kişi kendisi. Bunu zaten onu kuruluşundan beri bizim en çok sevdiğimiz Genel Başkanımızın 3 sene önce kuruluşunda ne diyorsa bugün de aynı şekilde hiçbir şekilde değişiklik olmadan yorumluyor. Biz güveniyoruz Ümit Hocamıza, Genel Başkanımıza ve sonuna kadar da yürüyeceğiz. Bu tamamen tesadüftür tabii ki ama güzel bir tesadüf oldu. Biz şimdi artık Bahane de kalmadı. Yani biz şimdi bunu 3 yıldan beri özellikle dillendirdiğimiz, söylediğiniz gibi dillendirdiğimiz bir konuydu. Çünkü hakikaten şu anda ekonomik sıkıntımız, ülkemizdeki diğer kurumların, işin vesairenin enflasyon, devalüasyon, yani büyük bir sıkıntılardan geçiyoruz. Bunun ana sebebi tabii ki bu dıştan gelen, şeysiz gelen insanlardan kaynaklanıyordu. Bugün şimdi artık savaş bitti. Artık o misafirlerimizin tabii ki huzurlu bir şekilde geri göndermek, bu bir devlet politikası şeklinde yapılmalı. Bugün belediye başkanlarımız da mutlaka duyuyoruz bunları. Yani yardımcı olmak adına. Artık bu bizim kendi ülkemiz, kendi vatanımız. Tabii şöyle bir durum da var. Şimdi İçişleri Bakanımızın açıklamasına göre yaklaşık 2 milyon 900 bin Suriyelinin olduğunu söylemişti. Fakat bundan bir yıl önce Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş'un 4 milyon 900 bin civarında Suriyeli olduğunu söylemişti. Yani o süreçte geçen yıl. Bu 2 milyon Suriyeli ne oldu? Vatandaş mı yaptılar bunları? Yani veya nereden veya nasıl gittiler? Bugün sınır kapılarımızdan alınan bilgiye göre yaklaşık 350 civarı bugün şu anda bir algı yapılıyor. Yani sanki akın akın insanlar tekrar geri dönüyormuş gibi. Sınır 350 kişi gidiyor ve bu iki katına çıkmış deniyor. Yani 650 kişi, 700 kişi çıkıyor ama 1000 küsür kişi tekrar geri geliyor. Yani bu politikanın daha bir bilinçli bir şekilde organize edilmesi gerekiyor. Biz Ümit Hocam'ın talimatları doğrultusunda bunu işleyeceğiz. Bütün halkımıza anlatacağız. İnşallah ülkemiz için, insanımız için, vatandaşımızın en iyisini gerçekleştireceğiz.
Mülteci konusuna yeniden tekrar döneceğiz ama bugünlerde başkanım Yalova Devlet Üniversitesi'nde Muharrem İnce'nin, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin bir öğrencilerle bir görüşmesi oldu. Görüşme içerisinde öğrencilerin ona verdiği sorulardan birisi Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ile bir koalisyon düşünüyor musunuz? Ve onunla beraber adımlamayı düşünüyor musunuz gibi bir soruydu. Yanıtı ise ben hiçbir zaman Zafer Partisi ile beraber çalışamam ve onlarla beraber adımlayamam. Özellikle Ümit Özdağ ile hiç beraber adımlamamız mümkün değil şeklinde bir cevap verdi. Bunun esasında ne yatıyor? Aslında Zafer Partisi ister istemez böyle bir düşünce yaranıyor. Zafer Partisi'nden Memleket Partisi'ne bir teklif mi vardı da böyle bir cevap geldi?
Ben onu tabii o kadar derin Ümit Hocamızın, Genel Başkanımızın ne konuştuğunu bilemem. Yani sonuç itibariyle Muharrem İnce'nin kendi kararıdır, kendi düşüncesidir. Biz şu anda hiçbir şekilde biz 85 milyonu kucaklamaya geliyoruz. Yani biz ayrım yapmadan.
Çünkü bizim anayasamız, bizim çizgilerimiz belli. Anayasamızın 4. maddesi, 4 maddesinden ziyade 66. madde de bizim için çok çok değerli ve önemli bir konu. Çünkü kendini biz şu anda sadece bir grubun şey değiliz, temsilcisi değiliz. Ama bizim çizgimiz Atatürk milliyetçiliği, Atatürk'ün çizgisinde biz Türk milliyetçisiyiz. Yani bu anlamda biz bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde olsun, MHP'de olsun, yani bütün ulusalcıları, ülkücüleri vesaire bir araya toplayıp ve çünkü ortak tabii her şeyde ortak o düşüncede olmayabilir ama bizim temel konularımızda biz ortaklık kurabileceğimize inanıyoruz yani. Onda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tabanda bu her şey değişecek, bitecek. Sadece kişilere bağlı değil, saygı duyuyorum Muharrem İnce'nin kendi düşüncesi ve takdiridir.
Şöyle bir şey var, yani konu var. Bugün Zafer Partisi'nin biraz önce de altını çizdik. Ana konularından birisi mültecilerin gönderilmesi meselesiydi. Şu an mülteciler gönderiliyor diyelim. Bundan sonra Zafer Partisi'nin ana çizelgesi ne olacak? Yani tamam, milli sınırlar falan bu gibi konular vardı da hani iç göç konusu vardı sürekli. Yani o sıralama vardı ama ana çizelgesi ne olacak?
Yani mülteci konusu o kadar basit bir konu değil. Yani bu hemen bu şu anda orası Esad gitti diye insanlar akın akın gideceklerini düşünmüyorum. Yani böyle bu gerçekten bir araştırılması, incelenmesi gereken bir konu. Çünkü sayısını bilmiyoruz ama bu ülkede çok ucuz rakamlara vatandaşlıklar verildiğini biliyoruz. Yani çevremizde görüyoruz insanları, yaşadığımız alanlar. Çünkü her yerdeler şu anda. Bugün tabii ki mülteci deyince sadece Suriyeliler de değil. Yani bugün şu anda ülkemizde şöyle düşünün. Bugün kiralar, insanlar asgari ücret kiralar verilemeyecek bir pozisyona geldi insanlarımızda. Sağlıkla ilgili büyük müthiş sıkıntılar var insan. Yani bugün şu anda evet gitti, biz görevimizi yaptık. Şimdi nasıl olacak? Yani bu devlet nasıl bir sistem alacak? Bugün sağlıkta, şimdi biz daha önce ücret alınmıyordu. Bir Türk vatandaşı ücretle görüyor. Şu anda Esad gittiğine göre barış ortamı sağlık için ücret mi alınacak? Veya bu gidenler nasıl tespit ediliyor? Ya bunlar derin konular. Yani incelenmesi ve araştırılması gereken konular. Tabii ki bizim önceliğimiz bu mülteci konusu hiçbir zaman için gündemimizden bitmeyecek. Bu halkımız için, vatandaşımız için biz bu mücadeleye bu şekilde devam edeceğiz.
Mülteciler gittikten sonra da burada biliyorsunuz bugün mülteciler çok olduğu için ülkemizde kira artımı da adeta ışık suretiyle gidiyor diyebiliriz. Bunun için mesela bugün mülteciler gitti diyelim. Hani Zafer Partisi genellikle mülteci konusunu ana mevzu edindiği için size söylüyorum bunu. Mülteciler gitti diyelim. Bu kira bedellerinin indirilmesi gerekmiyor mu gerçekten? Hani bununla ilgili de Zafer Partisi'nin bir çalışması var mı?
Ya
Tabii ki, tabii ki indirilmesi gerekiyor yani normal şartlarda. Zaten gerçekten bu işin sonucunda biz o da bir gösterge olacak. Yani ben inanmıyorum ki yani bu ülkede 2 milyon civarında bir şey var, kayıp var ve halen şu anda Van sınırımızda yüzlerce insan sırada bekliyor. Yani içeri girmek için, ülkeye girmek için yani sadece bir Suriye'den de ibaret değil bir olay. Güvenlik konusu ayrı bir keza. Yani şimdi bu kiralar ben inanmıyorum ki düşeceğini ama inşallah devlete bu görev iktidara düşüyor. Çünkü biz sadece eleştirilerimizi söyleyebiliyoruz, anlatabiliyoruz. Bu iktidar mutlaka bu konuya da el atılması lazım. En azından keşke, keşke indirilebilse ama ben buna da inanmıyorum yani yapabileceklerini düşünemiyorum yani bunun.
Zafer Partisi bu mülteci konusunun nasıl sonlanmasını yani görüyor, öngörüyor. Bunun için bir strateji politikası var mı? Tamam, şu an durum biraz çözülebilir. Biraz önce altını da çizdiniz. Tabii bugün Suriye konusu çözülebilir. Yarın Filistinli mültecileri burada barındıracağız, onlar için kucak açacağız diyebiliriz. Çünkü bunu yapmayacağız diyemeyiz. Yani devlet politikası tamam bu yönde. Hani her aşikarda iktidar sürekli mağdura Türkiye kucak açıyor diye sloganı altında bunu yapıyor. Bu mülteci konusu gözüken o ki siz de biraz önce belirttiniz. Yani Suriye konusu çözülse de hala Zafer Partisi için ana çizelge olarak kalacak.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu bak bunun şeyi yok bu ülkemizde. Tabii ki biz vatandaşlık alan şeyleri de inşallah iktidar olacağız önümüzdeki dönem. Tamamen inceleyeceğiz. Yani usulsüz, hatalı, eksik yapılan bütün her şeye bir son vereceğiz. Bu vatandaşlarımız için, biz halk için, millet için şu anda buradayız. İnşallah milletimiz de bize o görevi önümüzdeki dönem bu görevi inşallah vereceğine inanıyorum. Verdikten sonra da sağlıktan eğitime bütün insanımızın, vatandaşımızın 66. madde diyorum her zaman için. Bu bizim için çok önemli. Bu din, dil, ırk, mezhep gözetmeden biz 85 milyonu kucaklayıp refaha ulaştıracağımıza inanıyoruz programlarımızda.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.